Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yıldızname videosu hazırladım. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyeti niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru görü hislerim ve öngörülerimle siz yıldızname severleri bakalım neler bekliyor. Öncelikle hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Bu arada kamera ayarlarını yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir ses ayarını yapayım da sıkıntı olmasın. Çünkü ses ayarları bazen seste sıkıntı oluyor. Duyamıyoruz diyorsunuz. Umarım ayarları yaptım ama sıkıntı olmaz inşallah. Zamansız zamana karşı ne zaman karşınıza geldiyse size uyanları alın, uymayanları da evrene gönderin gitsin. Hepinizi çok seviyorum. Çok güzel yorumlar geliyor. Alma verme dengesi benim için çok önemli. Buradaki mesajları alıp ve size uyanları da kabul edip uymayanları da lütfen iptal edin. Kolektif bir bakım. Hadi bakalım bütün hayrına olarak sizleri neler bekliyor? Şu kamera rahatsız edecek arkadaşlar. Bir saniye şöyle bir yapayım. Evet. Bakalım neyse haliniz, o çıksın falınız. Çok güzel bir isteğiniz, niyetiniz var. Özellikle 80 ile 88 doğumlu izleyenlerim. Bazen böyle çok yoğun, çok böyle hakkınıza girilmiş bir süreç var ve bu sürecin önüne geçmek istiyorsunuz. Kaygılarınız, endişeleriniz var. Çok böyle endişe ederek, panik ederek bazı büyük sözleriniz de olmuş. Asla olmaz, gelse, verse, istese, bunun gibi böyle neyle alakalı böyle büyük yemin ettiyseniz arkadaşlar, sanki o yemininizi çiğneyeceksiniz. Yani aklınızdaki kişiyle bağlantılı eşli olabilir, gitmiştir, bir daha dönerse aramayacağım, sormayacağım diye böyle büyük sözler etmişsiniz. Bir hafta olur, bir ay olur, 11'i olabilir, 21'i olabilir. İki tane gözyaşı akıtmışsınız. Öyle bir canınızı yakmışlar ki aslında M, C, N, A harfi de gözüküyor. Bir de burada böyle bir U harfi var. Tabii ki isminde, soy isminde de olabilir ama bu harfler yoksa da biri sizin canınızı böyle belirli bir vakit öncesi çok sıkmış, çok gözyaşı akıtmışsın. Ağlamaktan gözlerin şişmiş ve gerçekten şu an neden bana bunu yaptı, neden ben bu kadar üzüldüm diyerekten de kendine kızmışsın. Karşı taraf bunun telafisini yapacak. Buradaki durumla alakalı bir telafi, bir mesajı da gelebilir, bir özür mesajı da gelebilir, telefonda gelebilir. Size bir teklifle gelmeyi planlıyor. Aslında bu teklif size böyle çok cazip gelebilir. Ya da size biri bir teklifle geldi. Bu teklif size caiz geldi.
Bu teklif değerlendirildikten sonra şöyle düşünüyorsunuz. Başıma iş açılmasından korkuyorum. Acaba sıkıntı yaşar mıyım? Biraz çekingen, böyle bir düşünceli enerji yansımış buraya. Şimdi çekiniyorsunuz aslında. Başıma iş açılır mı? Sıkılır mıyım? Acaba böyle bir başıma bir şey gelir mi? Ve şunu da belirtmek istiyorum ki teklifi kabul ederim ama daha sonra pişman olur muyum diye böyle bir kaygı var aslında. Böyle bir kaygılı, endişeli olduğunuzu gösteriyor. Aslında korku da var bu kaygıyla beraber ama karşındakine net bir cevap veremeyip sanki böyle geçiştirici konuşmalar, görüşmeler, iletişimler sağlanmış. Lütfen korkma. Çok güzel, çok cazip bir teklif ve bu teklifi kabul ettikten sonra bu sorumluluğu gayet başarılı bir şekilde yerine getireceksin. Korktuğun gibi, endişelendiğin gibi olmayacağını sen de göreceksin diyor. Çünkü korku enerjin çok yüksek. Ve burada şunu da belirtmek istiyorum ki bu teklifi kabul ettiğinde keyfin de yerine gelecek. Sorumluluk aldıkça kendini çok daha iyi hissedeceksin diyor. Ve burada kısa yollardan, aslında kısa yollardan ve böyle 1, 2, 3 kişi ziyaretine gelmeyi planlıyor. Kısa yollardan ama kısa kısa yollardan 3 kişi ziyaretine gelmeyi planlıyor. Böyle bir K, S harfinde bir de E, D harfinde diyor. Bir de burada Y ve Ü harfleri de çok net. Ve bu kısa yollardan 3 kişi olumlu ve güzel bir hayırlı iş için gelecek hanenize diyor yıldıznamemiz. Ve burada kısa bir süre içerisinde bir yükseliş var. Bu yükselişi uzun zamandır beklediğini gösteriyor. Kısa zaman içerisinde bu yükseliş gösteriyor. Burada böyle 4 vakittir uğraştığınız bir şey var. 4 vakittir emek veriyorsun, uğraşıyorsun, çabalıyorsun, şey yapıyorsunuz. Ama meyvesini yiyeceksiniz, sabretmişsiniz, dayanmışsınız, meyvesini yiyeceksiniz. Yakın zaman içerisinde bir kutlama enerjiniz var. Yakın zaman içerisinde bir kutlama enerjiniz var. Şunu da belirtmek istiyorum ki tabii ki kalabalık olacak. Yakınlarınız, sevdiğiniz kişiler etrafınızda olacak diyor. Burada bakın belirtmek istiyorum ki burada böyle bir pos bıyıklı biri yansımış ama kirli sakallı, sanki saçlar arkadan toplanmış gibi. Tombul yüz hatlarına sahip bir erkek yansımış. M harfinde N, U olabilir, E olabilir. M harfini çoğaltıyorum arkadaşlar. Ve bununla bağlantılı olarak bazen böyle kaygılarınız, endişeleriniz de fazlalaşıyor. Ve bununla bağlantılı olarak da şunu belirtmek istiyorum ki bu erkekten böyle bir 10 vakit süresince Üçüncü şahısların etkisi de var. Bir sıkıntıyı hanenin içerisinde tetikliyor. Biraz burada zaman var diyor. Bu zaman belki bir gün, bir hafta, belki de bir aydır ama bu üçüncü şahısların tetiklemeleri, bunların hanenin içerisine karışma enerjileri azalacak diyor. Çünkü buradaki evdeki problem, huzursuzluk sizi ve sevdiklerinizi de korumuş olduğunu ve çok fazlasıyla göz önündesiniz. Ama şimdi artık bir inzivaya çekileceksiniz. Bu üçüncü şahıslar sizin yolunuzdan çekildiği an zaten sizi de kafanız rahatlayacak diyor. Siz de burada istediğiniz bir konuyla bağlantılı evliyseniz bakın uzun süredir beklediğiniz ve bunun da enerjisi önünüze geldiğini gösteriyor ve uzun süredir istediğiniz ve beklediğiniz bir konuyla bağlantılı evliliğinizde bir gelişme yaşanacak diyor. Çünkü bir kağıt alacaksınız ve bu kağıt sizi çok sevindirecek diyor. Hatta burada böyle bir zaferle barışla kutlayacağınız bir kağıt diyor. Aklınızdaki kişinin duygusal ve çok yoğun bir süreç enerjisini bana hissettirdi. Burada bir siz değerli izleyenim çok böyle baktığında aklınızdaki kişiyi ilişkinizle ilgili çok gitgelleri böyle bir kafa karışıklığı yaşıyor. Ama aklınızdaki kişinin size karşı duygu ve düşünceleri var. Şu an iletişiminiz var olduğu için de bu kişi ilişkiyi taçlandırmak istiyor ama sadece burada bir maddi sıkıntınız var ve bu maddi sıkıntı ayrıyetten de iş hanesinde sıkıntı var olduğunu, bazı planlarında dara düştüğünü, planladığı gibi gitmediğini gösterse de aklınızdaki kişi bir fırsat doğacak ve bu fırsatla beraber maddi olaraktan da kendini biraz toparlamaya başlayacak. Aklınızdaki kişinin büyük ihtimal hep iş hem para bir de aile sorumluluğundan kaynaklı evlilik ertelenmiş olabilir, tarihler ertelenmiş olabilir. Belki de tam bu aşamadaydınız. Bir şeyler sıkıntı oldu. Şu an ertelemedesiniz ama kopmamışsınız, iletişiminiz var. Yine belirtiyorum ki bu kişi ayağa kalkacak ve çok önemli bir burada anlaşma yapacak. Bu anlaşmada maddi gelirle alakalı, yani böyle gelirinde ki düzeltmeyi sağladığı sürece bununla alakalı bir gelişme söz konusu olacak siz değerli izleyenlerim. Ama aklınızdaki kişinin kafasını karıştıran üçüncü kişi enerjisi, anne, abla, kardeş, üçüncü bir kişi de olabilir. Ekonomik olarak kendini toparlayacak bu kişi. Şimdi burada tabii ki kişi maddi olarak Kendini iyi hissetmediği için de size soğuk yaptığını, ama yine de belirtmek istiyorum ki kesinlikle kopmuyorsunuz. İkinizin de 3 tane niyeti ve dileği de yıldıznameye yansımış. Aklınızdaki kişi iletişimde olduğunuz kişiyle beraber yansımış diyor. Onun tarafında sıkıntılar çoğalmış, onu da belirtmek istiyorum. Ama sizin de aklınızdaki kişiyle bağlantılı bir adağınız var. Bu adağınız da şu an tam yolunuzda duruyor. Dilerim Rabbim imkan versin, güç versin. Adağınızı da tez vakitte kesmenizi nasip etsin. Evlilikle hane içerisinde odaklandığımda evliliğiniz sıkıntılı gözüküyor. Bir evlilik sıkıntısı var ama kimle enerjim tuttuysa inşallah Yüce Rabbim şifalandırsın. Sıkıntılar gözüküyor ama boşanma, ayrılık yok. Sadece burada soğukluk enerjisi var. Karşı tarafın biraz size karşı yaklaşımındaki enerjide düşüklük gösteriyor ve burada çocuk mu istiyorsunuz? Acaba çocuklarla mı alakalı bir sıkıntı var? Çünkü buradaki durum sizi çok bunaltmış aslında. Bir tedavi mi görüyorsunuz? Umudunuz mu yok? Ama yine şunu belirtmek istiyorum ki çok net yansıyan burada böyle bir 29 rakamı çıkmış. Bir tedavinin, eğer böyle evliliğinizde bir çocuk düşünüyorsanız, böyle bir tedaviniz varsa 29 ile ilgili bir rakam oluşmuş. 29'unda ya bir sonuç alacaksınız ya da bu sonucu aldıktan sonra da tedaviyi bitireceksiniz. Ama olumlu yönde bir gelişme yaşanacak. Bunu da belirtmek istiyorum. Eğer ki çocuğunuz varsa, çocuğunuzla alakalı bir sıkıntı varsa, çünkü hane biraz karışık ve kaoslu. Buradaki enerjiler düşük olsa da çocuğunuzla ilgili bir sıkıntı, eğitim, belki de sağlık, belki de kendisinin aile hayatıyla alakalı çocuğunuzun bir sıkıntısı varsa yine şunu belirtmek istiyorum ki aralarında soğuk ve sıkıntı tamamen kişinin kendi, şu an böyle iç dünyası, zihin dünyası burada bir tıkanmışlık enerjisi yarattığı için de size karşı da yaklaşımında, kendini ifade etme konusunda çocuğunuzla zıtlaştığınızı gösteriyor. Aslında onun bir tedavisi var ya da bir sağlık sorunu mu var? Bununla ilgili bir burada can sıkıntısı var. Ama dediğim gibi aranızdaki diyalog şu an için zıt gözüküyor. Ama bu sıkıntı en nihayetinde toparlanacak diyor. Birazcık daha sabretmeniz gerekiyor. Bu çocuğunuzla alakalı sıkıntı her neyse birazcık daha sabretmek gerektiğini ve bununla alakalı şifalanma olacak ama burası bir karışık ama çocuk yüzünü gizlemiş, bir erkek çocuğuyla alakalı sıkıntı var ama bunu çözmeye çalışsan da bir erkek çocukla alakalı bir sıkıntımız var olduğunu gösteriyor. Ama bu kişi yine belirtiyorum ki şifasına kavuşacak diyor sevgili izleyenim.
Sadece biraz zaman diyor, biraz vakit diyor. Bu vakit ve zaman tabii ki de sizi bunaltmış olabilir. Ama bekleyen derviş muradına erermiş. Ve şimdi yıldızname hareketle yıldıznameye baktığım zaman R harfi, C harfi, M harfi ve hatta burada bir de D harfi, N harfi, isminde soy isminde İ de olabilir. Ve bununla bağlantılı bu kişi işlerinde düşüş, işlerinde sıkıntı ve burada tutmuş olduğu niyetle alakalı sanki iş ve gelecek kariyer olarak hissettirdi bana. Burada bir düşüş yaşıyor ama şunu da hissediyorum ki siz değerli izleyenim, biraz böyle <clears throat> iş yerinde sıkıntım vardır, iş yerinde düşüş vardır, kazancında sıkıntı vardır. Sanki son zamanlarda bunu daha çok fazla artmış olduğunu ve burada bir enerji var ve bu enerji beni konuşturmuyor ama işinde, diğer konularda, iş hayatında da olsun son derece bu birkaç vakittir tıkanıklık ve şanssızlık yaşadığını ama burada bir kötü renkli gözlü, bakın arkadaşlar, renkli gözlü kötü enerjili bir bayanın enerjisi altında. Bu bayan esmer tenlere yakın. Şimdi burada bir Y, bir de özellikle I harfi var. Ü harfi var, bir de B harfi var. Bu renkli gözlü, bu bayanın kötü enerjisi altında olduğunu, sanki bu kişiye sirayet etmiş ki bu kişi ailenizden ya uzak ya yakın ama bu kişi sizinle kötü enerjide uğraştığını bana gösteriyor ki iş hayatında, özel hayatında, manevi hayatında da bile burada bir sıkıntı var. Bir düşüşlük hissettirdi bana. Sanki olacak işlerin bir anda bozuluyor. İş yerinde bile burada sıkıntı yansıttı. Kazancında bereketsizlik olduğunu. Ama bu renkli gözlü kim ise sana enerjisi de iyi gelmiyor. Senin etkilediğini gösteriyor. Çünkü sizi çekemeyen ya bu ailenizden ya da ailenizden uzak bir akrabanız olabilir. Bu sizin hanenizin üzerinde kötü enerji etkisi var. Dualarla siz değerli izleyenlerim. Bu arada böyle <clears throat> öksürmemek için kendimi tutuyorum. Böyle bunun için de affola arkadaşlar. Biraz böyle yine bir grip dürttü beni. Bu kişinin gözü gerçekten sizin hanenizin üzerinde. <clears throat> Birinin burada çok konuştuğunu ve bu tamamen sizin bildiğiniz ve kalbinizin ısınmadığı bir kişinin sizin böyle gıyabınıza konuşup dedikodu yaptığını ama bu renkli gözlüklü kimisi etrafınızda var ise siz zaten doğru hissediyorsunuz. Bunu da belirtmek istiyorum. Gerçekten sıkıntılı. Etrafınızda iki kişi var. Size karşı sanki bunların bir nefreti mi var? Bunların size karşı bir husumeti mi var? Bu kişiler size karşı Burada böyle bir sıkıntı verdiğini, sizinle uğraştığını gösteriyor. Bu kişilerle alakalı ciddi bir yüzleşme yaşayacaksınız. Ayak kaydırma var. Bunların tamamen hazmedemediği bir olay var. Ya sizin mutluluğunuzu ya da sizin güçlü duruşunuzu, ama bir şeyi hazmedemiyorlar. Siz bunlarla uğraşacaksınız. Siz bunlarla mücadele edeceksiniz. Şimdi bu üzerinizdeki ağırlığın kalkması gerek. Üzerinizdeki ağırlık kalktığı zaman zaten gücünüzü çok net göstereceksiniz. Çünkü bu nazarda negatif enerjiyi de tamamen sizin kemiklerinize kadar işlemiş. Şimdi sizler bu dönem kendinizi gerçekten çok yorduğunuzu, kafanızda sürekli takıntı yaptığınızı, çözemediğiniz birçok konu ve olayların olduğunu gösteriyor. Sanki böyle nasıl diyeyim size arkadaşlar, bir şeyler çok fazlasıyla çoğalmış. Ama bunu nasıl şifalandırırım derseniz gerçekten çok okumalarınızı artırın, kurşun döktürün. Yani siz bir yerde başlayın, evinize böyle bir sabah güneş doğmadan kapı işinizi sirke, gül suyu, kaya tuzu ile bir silin. Haftada 2 kez böyle en az bu enerji yüklemesini yapın. Bol bol Bakara suresini açın. Nazar surelerini arkadaşlar topluluğa bıraktım. Oradan da yani okuyabilirsiniz. Özellikle ve en yekadüllezine olan Nazar suresinin arkadaşlar ben etkisini görüyorum, şifalanıyorum. Sizlere de böyle şiddetle tavsiye ediyorum. Okuyun, yılmayın lütfen. Ama böyle çok fazla fesatçı, hasetçi ve yılanlarınız etrafınızda var. Beni buraya kadar dinleyen, bana buraya kadar eşlik eden siz değerli izleyenlerime teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.